Bulaştıralım onlara da.
Hadi. Aa, vuruldum.
Ay!
Aa, ne oluyor ya? Kapı çalıyor. Kim böyle vuruyor bu kapıya?
Lütfen, lütfen kapıyı açın.
Allah.
Lütfen beni kurtarın. Virüsler peşimde.
Sen kimsin ya?
Ben virüslerden kaçıyorum.
Virüslerden mi kaçıyorsun?
Evet, korona var peşimizde. Hemen kapıyı kilitlememiz lazım.
Maskem var ki.
Evet, maske seni korur.
Ama onlar beni korumuyorlar.
Neyse ben sana bir dezenfektan falan ikram edeyim bari. Geç içeri hadi. E sen...
Ne oldu, niye kaçtın?
Evet, niye kaçtın? Neden kaçtın? Tam ben anlayamadım. Virüs falan dedin ama.
Virüsler sizin sokağa kadar geldi. Ben de sizin evinize sığındım, kaçtım geldim.
Ah.
Şey, ben bir tuvaletinizi kullanabilir miyim?
Tabii hemen sağda.
Tamam. Ha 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 ha. Onların evine kadar sızdım. Şimdi hain planlarımızı gerçekleştirebilirim. Doktor virüs kapıda bekliyor. Hemen onu gidip almalıyım.
Dayı dayı.
Ne oldu Demir?
Dayı dayı.
Ne oldu?
Bu doktor virüsün arkadaşıymış.
Ne? İnanmıyorum, ne yapacağız şimdi?
Benim odamı kaçalım mı?
Kaçalım, orada plan yapalım. Koş koş koş.
Nerede kaldın? Geciktin. Nerede onlar?
Onları oyalamakla meşguldüm. Hemen içerideler.
Bu üçüncü bölüm. Artık onları yiyeceğim.
Yaşasın.
E, neredeler? Hani?
Az önce buradaydılar.
Demek ki kaçtılar. Dur hemen ışınlanalım.
Hadi.
Beni takip et.
Dayıcım ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ki. Şu silahlarla saldırmayı deneyelim bari onlara. Ne dersin?
Tuzak mı kursak?
Demek buradasınız.
Evet, sizi yakaladık.
<laughs> Aferin, aferin sana, aferin.
Doktor virüs, bunlara ne yapalım?
Çok iyi eğittim seni. Bunlara ne yapalım? Bunları yiyelim çıtır çıtır.
Evet, bulaştıralım onlara da.
Hadi.
Aa!
Aa!
Kaçtılar.
Hadi hemen gidelim.
Gidelim.
Demir, eğer bunu bir tanesine denk getirsek sonra ikisini çarpıştırırız ve ikisi de yok olur gider bence. Hemen ilacı dolduralım, kolonyayı. Çabuk çabuk, ne olur ne olmaz silahları da dolduralım. Tut tut tut, çabuk ol çabuk. Her an gelebilirler Demir.
Aa! Sonunda kıstırdık.
Evet, saldıralım onlara.
Hadi artık.
Demir saldır.
<laughs>
<laughs> Bunlar bizi etki etmez ki.
Aynen. Hadi saldıralım.
Saldıralım.
Demir hemen ufak virüsü kap gel çabuk.
Ah! Ah!
Aa.
Ah! Bırakın! Bırakın!
Şu küçük virüsü alalım da büyükle çarpıştıralım.
Bırakın onu! Bırakın onu! Hayır! Hayır!
Virüsler patladı ya.
Ya. <laughs> İğne size virüsler. Güle güle. Game of Demir.